Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Ataş. Türkiye'de yaşayan yabancılarla ilgili bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bugünkü kısa bilgilendirmemizin konusu ikamet izniniz varsa çalışma izni almadan yasal olarak çalışabilir misiniz? Sevgili izleyenler, aslında bu sorunun basit, kısa ve net bir cevabı var. Hayır, çalışamazsınız. İkamet izni ile Türkiye'de ev hizmetleri dahil olmak üzere hiçbir işte yasal olarak çalışmanız mümkün değil. Eğer ikamet izni aldıktan sonra izinsiz çalıştığınız tespit edilirse ikamet izniniz iptal edilir ve idari para cezası ödeyeceğiniz gibi sınır dışı da edilirsiniz. Bu noktada benim size naçizane tavsiyem, imkanınız varsa ve çalışıyorsanız işvereninizden mutlaka sizin adınıza çalışma izni almasını istemeniz olacaktır. Eğer işvereniniz size çalışma izni almak istemiyorsa veya gerekli olan şartları sağlayamıyorsa o zaman siz de size çalışma izni çıkartabilecek başka bir işveren bulmaya çalışın derim. Çalışma izni almak her zaman önceliğiniz olsun. Bunu sakın ihmal etmeyin. Ayrıca Türk vatandaşı bir çocuğunuz varsa, anne veya babanız Türk vatandaşıysa ya da bir Türk vatandaşıyla 3 yıldan beri evliyseniz veya uluslararası korumanız varsa ya da geçici koruma kapsamındaysanız çalışma izni almak için kriterlerden muafsınız. Sizin için çalışma izni almak çok kolay. Ev hizmetlerinde, mağazada, manavda, oto tamircisinde, güzellik salonunda veya herhangi bir şirkette çalışıyorsanız hiçbir şart olmadan size çalışma izni alabiliriz. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yakında görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.